Selamlar asgari ücretten istediği verimi alamayan, bakkala markete gittiği zaman la arkadaş bu nasıl bir iş diyen, gariban ama onurlu wot oyuncuları, değerli kardeşlerim. Bugün size Gifted klanından Vidar iki bin dört isimli oyuncunun baya baya güzel bir kaydını izleteceğim. Şöyle göstereyim. iki yüz altmış sekiz versiyon dört, eskinin efsane müfreze tanklarından. Arkasında müzik setiyle neyi yerini almaya çalışıyor. Arkadaşlar normalde mermisi iki yüz doksan üç deliyor, altı yüz elli alfalı biliyorsunuz. Bu arada T doksan beşin alt plakasından güzel bir atışla ilk hasarını veriyor. Gold mermisi üç yüz altmış deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise doksan delip sekiz yüz kırk vuruyor. Donanım olarak turbo, sertleştirme ve sürgü kullanıyor. Hepsi tahvilli. Burada atışını yapıyor. Yine delemedi fakat S T B'den bir atış yiyor. Nereden yediğini tam anlayamadı. Lakeville haritasında arkadaşlar sekiz, dokuz ve on seviye tankların olduğu bir karşılaşma izliyoruz. Maç sonunda bayağı sağlam bir hasar çıkartmış. Burada taret oynamaya çalışıyor. Namlusu eğilmemesine rağmen görür görmez S T B'ye yedi yüz yirmi beşi yapıştırıyor. Yani S T B'nin de önünde öyle angut gibi beklemesini pek anlayamadım işin açığı. Yani bu tarz böyle e, namlusu dönmeyen tanklarla bu haritada bu buralarda oynamak zordur. X M'den bir altı yüz otuz sektiriyor. I S üçe altı yüz altmış yedi hasarını veriyor. Üstelik burada tek başına, arkasında bir T yüz on E dört var. Tek başına burada mücadele ediyor taret bölgesinde. Yani I S üçün çıkışları zaten Allah'a emanet. Bu arada topunu tamir ediyor. Tekrar yükseliyor. Yani I S yedi ölmeye and içmiş bir kardeşimiz. Ve sonunda garaja gidiyor. Aradığını buluyor diyelim.
Tekrar yükseliyor. T doksan beş yaklaşmış bayağı ön hatta. Fakat burada I S üçün ölüsü bir e, yani orada bir engel oluşturuyor. Bu arada X M elli yediyi görür görmez altı yüz yetmiş yedi hasarını daha veriyor. üç bin altı yüz hasara yükseliyor arkadaşlar. Bu arada T yüz on E dört S T B'yi zor bir açıdan öldürmeyi başardı. İyice S T B'nin de ölmesiyle beraber bu üst tarafa doğru yaklaştı. Buradan eğebilir mi bilmiyorum ama namlu eğmeye çalışacak. Açı arıyor. Geri doğru yaklaştı. Kendisi de rahatsız eden olmayınca T doksan beşe bir altı yüz yetmiş beş daha yapıştırıyor. Yani gerçekten bu tankla burada oynaması çok zor. Çünkü hem namlusu eğilmiyor hem kafası dönmüyor. Bu arada Arti'den bir atış yedi. Tekrar yüklemeye çalışıyor. Bu atışında delemedi. Bu arada X M baya baya kabarıyor kardeşimize. Yine delemedi. Ne olacaksa olsun dedi, kızıyor. X M'i de garaja gönderiyor. dört bin dokuz yüz on hasara yükselip iki, ikinci killini de çekmiş oluyor bu sayede. Yani o T doksan beş kafasını karıştırıyor. Onu bir bitirmek istiyor ve onu da bitiriyor. Şimdi önünde bir tek diğer X M elli yedi kaldı. Arkasında da Arti var sanırım. Artık baya baya baskı yapmaya başladı. X M'i yandan görüp gold mermisiyle rahatla deliyor. X M açı arıyor. Bir tane daha vuruyor. Fakat X M'de dostumuz Vidar'ı deliyor. Linux bu arada geldi. X M'i çekiyor. Pardon, yüz otuz çekmiş X M'i. Artık yavaş yavaş ön tarafa doğru basabilir. altı bin dört yüz kırk hasara ulaştı. üç tane de kill çekti. Yani bu hattı tek başına tuttu diyebiliriz. Artı ile hiç ilgilenmiyor. Bu tarafa bakacak. Şimdi bu çallara doğru yaklaşıyor. Kimse var mı diyor. Uzaklarda bir grill açılıyor. Normal mermisine geçti. altı yüz elli beşi yapıştırıyor.
Bu arada bir K P Z elli T geldi. Palette kaldı ama kendini kurtarmayı başardı. Bu arada Arti de ona doğru kabarıyor. Vuramadı Arti. Tekrar gold mermisine geçiyor. K P Z'nin tareti zırhlı biliyorsunuz. Fakat arkada da grill var. Çok böyle rahat rahat çıkamıyor. K P Z'nin çıkmasını bekliyor. Bu atışı sekti. K P Z de onu delemiyor. K P Z baskı yapıyor. Kaçmaya çalışıyor. Bu arada aradan Arti'yi de çıkarıyor. Fakat K P Z'den bir atış yedi. Arkada tekrar grill spotlanıyor. Çok kararlı geldi ve bitirdi. Beşinci killini çekti. sekiz bin beş yüz altmış beş hasara ulaşıyor. Tekrar gold mermi yükledi ama ben olsam patlayıcıya geçerim. Önünde grill var. Grill'den atışı sekiyor. Uzaklarda bir E yüz spotlandı. Yandan görüyor. Güzel bir atış. altı yüz altmış altıda ona vuruyor. dokuz bin iki yüz hasara yükseliyor. Gerçekten sabırlı oyunun meyvesini yedi. Bu arada grill'e de güzel bir atış. altıncı killini de böyle çekiyor. dokuz bin beş yüz hasar arkadaşlar. Oyun yaklaşık altı buçuk dakika var. Ee, karşılarında dört tank var. Burada bekliyor. Bir tık hızlandırabiliriz burayı. Bekleyişi sürüyor. Tekrar çalılara doğru yaklaşıyor. Uzaklarda bir Charlemagne açıldı. Fakat bu atış Charlemagne'e ulaşmadı. Ne hikmetse. Tekrar bakıyor. Sabit kaldı. Delebilir. Ve Charlemagne'i garaja gönderiyor. Tekrar hızlandırıyorum arkadaşlar.
Burada karşıyı spotlamaya uğraşıyor. Fakat kimse açılmıyor. Artık gold mermisi de kalmadı. Bu arada E yüzü görüyor. Patlayıcıya geçti az canı var diye. Akıllıca bir hamle yaptı orada. İçgüdüsünü kullanarak patlayıcıya geçiyor ve patlama hasarıyla E yüzü garaja gönderiyor. Şimdi arkadaşlar kaldı önünde iki tank. Kendisi yalnız iki versus bir oynayacak. Tekrar kendi kepinin o tarafa doğru dönüyor. Skoda T elli açıldı. Bu açı, bu atışı kaçırmamalıydı. Bu atış çok önemliydi. Skoda Gold da yüklese delmesi zor. Hareketli bir iki yüz altmış sekiz versiyon dördü. Skoda muhtemelen son mermisini de attı. Risk alıp üstüne basmalı. Ve Skoda'yı da çekiyor. on bin iki yüz yirmi hasar ulaşıyor arkadaşlar. Tekrar bir hızlandıralım şöyle. Önüne S T B geliyor. Rem atacak. Güzel bir rem atıyor. altı yüz vuruyor. altı yüz elli beş de remliyor. Delinmemesi lazım. S T, S T R V sektiriyor. Nişanını aldı. Şansı da yardım ediyor. İki atış sektirdi ve maçı takımına getiriyor. on iki bin hasar. on kill. Muazzam bir skor. Gerçekten oyunun son saniyelerini muazzam oynadı. Ayrıca oradaki tek başına namlusu eğilmeyen tankla taret oynaması da gerçekten takdire şayan. Tankası geliyor arkadaşlar. Pool madalyası geliyor. Yüksek kalibre, çelik duvar ve tapkan madalyaları geliyor. on iki bin altmış üç hasar, on kill, bin yedi yüz kırk altı baz deneyim almış. yirmi dokuz atışın yirmi altısı isabetli, yirmi biri doğrudan delmiş. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.